Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde aşırı yağış nedeniyle inşaat halinde bulunan sulama barajı patladı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde dün sabah saatlerinde başlayan ve akşama doğru şiddetini artıran aşırı yağış, inşaat halinde bulunan Bağlı Taşıkara Barajı'nı patlattı. Gece geç saatlerde patlayan baraj suları Duydum ve Eşme güzergahı üzerinde bulunan köprüyü de yıktı. Köprü ve yol hasarı dışında herhangi bir olumsuzluğun olmadığı öğrenildi. Dün gece saatlerinde başlayan yağış, Şanlıurfa-Mardin Karayolu trafiğe kapanırken yapılan çalışmalarla yeniden trafiğe açıldı.